G Marin Kemer Deniz Ticaret Odası Antalya Şubesi'nin girişimleriyle koronavirüs nedeniyle etkilenen yatçılar için bağlama ücretlerinde indirime gitti. Deniz Ticaret Odası Antalya Şube Başkanı Ahmet Çetin ve Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Danışmanı Hüsnü Çöllü, G Marin Kemer'de Marina Genel Müdürü Levent Tokaç ve yatçılar ile bir araya geldi. Yatçılara uygulanacak olan indirim konusunda açıklamalarda bulunan Başkan Ahmet Çetin, zor bir süreçten geçtiklerini ve bu süreçte G Marin'in yatçılara gösterdiği ilgiye ve desteğe teşekkür etti.
Burası sadece Levent Bey'in büyük desteğinden böyle bir şey sağladık ama diğer marinalarda yapamadık. Devletin kiralarda bir indirim yaptığı marinalarda yok. Yani bu Ege sahilinde de yok, Akdeniz'de de yok. Şey, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman odamıza lütfen iletin. Ben Tamer Başkan'a iletiyorum. Bakanlara, şuna buna ki e, bizden görüş istediklerinde biz bütün şubeler olarak yaptığımız şey bu süreçte ayın yirmi yedisinde ki daha önce bildirdiğimiz şekilde Ulaştırma Bakanlığı da bu konuyu yayınlayacak. yirmi yedisinde iş olur olmaz ama deniz trafiği açılacak. yüzde elli kapasiteyle. Dış turizm açılırsa normale dönülecek. Yani bizim görüşlerimiz bu. Ticari teknelerde yüzde doksan kapasiteyle çalışacak onlar.
G Marin Genel Müdürü Levent Tokaç yaptığı açıklamasında bir aile ortamında olduklarını ifade ederek zor günler geçirdiklerini ve her zaman yatçı dostlarıyla bir arada olduklarını söyledi.
Ve e, her zaman söylemişimdir. Biz bir aileyiz. Yani sizin karşımda duran arkadaşlar, e, yıllardır beraber olduğumuz, sorunlarımızı bildiğiniz, e, yeri geldiğinde bu tip e, sıkıntılarla e, gündeme gelip de bir şey. En başta burada e, ben Tamer Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, vekil olarak Hüsnü Bey'in e, bu konudaki ziyareti, başkanımızın sizlerin adına, yani sahip siz değilsiniz. Başkanımızın sizlerin adına e, bu şekildeki e, çözüm önerileriyle beklentileri e, sık sık bu görüşmelerimiz sonucunda bir şeyler yaptık. Ticaret teknelerimize ve ticaret teknelerimiz Deniz Ticaret Odası'ndan üye olduğuna dair bana bilgi getirdiği takdirde yazılı veya bilgilendirme formu nasıl olur bilmiyorum başkanım. E, sunduğu takdirde üyeniz olarak üyelere çünkü peşin ödemek isteyenlere yüzde kırk indirim yapılacak.
Yok, onu biz üyemizdir diye zaten belgelendiririz. Evet.
Peşin ödemek isteyenlere. Peşini ödeyemeyenlere, ödeyemeyecek olanlara da yüzde otuz bir indirim yapacağız. Bu yüzde otuz indirimi de e, dörde bölüp dörtte birini alıp kalan üç bölümünde kış dönemine doğru. Yani size genelde biliyorsunuz Temmuz, Ağustos, Eylül'de ödemelerinizi yapardınız. E, kış dönemine doğru böyle bir çalışma yaptık. E, ben şöyle söyleyeyim, otuz beş yıldır bu marinadayım. Tabii ki zamları hep gördüm ama bu kadar büyük bir indirimi de e, bu şeyden dolayı e, görmedim. E, bu konuda başkanımızın talebini biz de şirket olarak, şirketim adına da patronumun da e, adına, Sarp Bey'in adına ben de e, gereğini yaptık, yaptık. E, her zaman da yanınızda olacağız.
Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Danışmanı Hüsnü Çöllü de yaptığı açıklamasında bugüne kadar hiçbir marinanın bu oranda indirim yapmadığını söyledi.
Ve sağ olsun e, gereğini de fazlasıyla yapmışlar. Ama tabii şu anki ortamda hepimiz daha başka, daha artı şeyler de bekleyebiliriz. Fakat ben şunu temin ederim. Hem İstanbul'da bulunmam, hem tüm marinaları da yakından takip etmem, hem de Mustafa Yol arkadaşlarımız çok yaptı oda seçimlerinde. Birçoğunuz bilmez. seksen dokuz yılından beri ben odaya hizmet veriyorum. seksen dokuzda Deniz Ticaret Odası Başkanı oldum. iki bin yedi milletvekili olasıya kadar oda başkanlığım sürdü. O süreçlerde dahil olmak üzere hiçbir marina indirim isterdik, <laughs> yalvarırdık, yakarırdık. Hiçbir marina şu an yapılan indirimi yapmadı. Bu şartlarda yapmadı. Bu nedenle ben gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Levent Bey'in burada söylediği, onlar varsa biz varız. Hep birlikte yapacağız. E, bu çok e, duygusal, çok güzel bir e, sözdü.
Toplantıya katılan yatçılar da teşekkürlerini dile getirerek G Marin ve Deniz Ticaret Odası Antalya Şubesi'ne ilgi ve destekleri için teşekkürlerini sundular.
Oda Başkanımız Ahmet Bey'e ve Marina Müdürümüz olarak size teşekkür ediyoruz. Bu almış olduğunuz karar e, bizleri gayet rahatlatacak. Böyle bir e, birlikteliğe, böyle bir yardıma gerçekten bütün üyelerin ihtiyacı vardı. Bu hepimizi çok mutlu etti.
iki bin yirmi yılı için Deniz Ticaret Odası üyesi olan yatçılara büyük bir indirim uygulayan G Marin, yıllık ödemelerde yüzde kırk indirime giderken dört taksitle ödeme yapacak yatçılara da yüzde otuz indirim uygulayacak.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. İnşallah iyi bir sezon olur. Marinamıza da teşekkür ediyoruz.